Bitmiştir herhalde.
Bitmeyecek. Gelip önümde diz çökmeden önce hiçbir şey bitmeyecek, tamam mı? Uyuyan kaplanın bıyıklarıyla oynanmaz derler.
Aslan değil miydi o?
Görünüşe bakılırsa bir hafta dayanamayacak.
Bir hafta mı? 3 gün desen şunu. Hey Jiyung. Geçen gün gördüğümüz çay takım var ya. Onu bana alacak mısın?
<laughs> Sen çay takımıyla vazoyu birbirinden ayıramazdın. Çok şaşırdım.
Güzel bir şey gördüm, onu asla unutmam. Söyle bakalım, almayı kabul ediyor musun?
Tamam ama ben kazanırsam o güzel kızın telefonunu isterim.
Anlaştık.
Siz ikiniz kesin şunu. Kız birazdan burada olur. Pekala. 5, 4, 3, 2, 1. Hop. <laughs> Tabii ya. O haliyle karşıma çıkmaktan utandı, üstünü değiştiriyor. Ah, ne kadar düşüncesizim. Pekala. <clears throat> 5, 4, 3, 2, 1. Ne yapıyorsunuz? Ne demek yok? Gelmeyecek mi?